Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yine bir alışveriş deneyiminden bahsedeceğiz. Bugün laptop bilgisayar satın alacağız arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım bu seçim hepsi bir arada ofis işlerimi, biraz oyun oynayabileyim, ofis işlerini halledebileyim, internette gezineyim, film izleyeyim, her türlü işi bir arada yapabileyim diyenler için bir bilgisayar seçeneği olacak. Birkaç modeli inceleyip, araştırıp o şekilde satın alma işlemini yapacağız arkadaşlar. Özellikler şunlar olacak arkadaşlar. En az Intel i5 bir işlemci, en az 8 GB RAM, 250 GB ve üzeri SSD'li bir bilgisayar. Ekran kartı da, harici ekran kartı da olursa iyi olur. Bu böyle bir araştırma yaptığımda Asus'un bir modeli, HP'nin bir modeli, Monster oyun bilgisayarın bir modeli, bir de şu anda ekranda gördüğünüz Dell firmasının bir modelini baz alıp bunlara bakacağım. Niye bunlara bakıyorum? Aslında daha çok seçenek var, yüzlerce seçenek var. Bununla ilgili kafamızın karıştığını da biliyorum. Yani bir bilgisayar, laptop bilgisayar almak istediğimizde o kadar çok marka ve model var ki. Ya biz ne istiyoruz? Ha, bizim gönlümüzden geçen tabii ki en uygun fiyata, en performanslı, en fazla özellik sunan bilgisayar olacaktır mutlaka. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer siz belli bir amaç için bilgisayar satın alacaksanız ona bir şey diyemem. Benim yaptığım bu inceleme videosu onlara hitap etmiyor. Ne demek bu belli bir amaç? Bir iş için özellikle mimar, mühendisseniz ya da video edit, render yapıyorsanız, profesyonelce yapıyorsanız bunu bir amatör olarak değil de ya da profesyonel oyuncu. Nedir bunlar? Yüksek gigabaytlı 4K'ya kadar ulaşan görüntü desteğiyle hızlı grafiklerle birlikte 120 GHz ve üzeri eğer oyun oynayacaksanız eğer alacağınız bilgisayarların seçenekleri daralmış olacaktır arkadaşlar. Tabii ki o zaman 15-20 bin liradan baz olarak başlayan işte 90 bin liralara kadar çıkan kalitedeki markadaki bilgisayarları satın almanız gerekir. Benim bu videom onları kastetmiyor. Benim bu videomda evimde çocuğum, ortaokula giden, liseye giden, üniversiteye giden çocuğum okul videolarında kullanabilsin, derslerini oradan online takip edebilsin. Gerekirse izin verdiğim saatlerde veya istediği zaman oyun oynayabilsin. Bu orta seviye kaliteli oyunları da güzelce oynasın. İnternette gezinsin. İşte çok amaçlı bir bilgisayar ve fiyatı da uygun olsun. Bu amaçla bakınca arkadaşlar, lafı çok uzatıyorum. Seçenekler İşte Asus'ta, Dell'de, HP'de, Monster'ın baz versiyonunda var. Şimdi ben özellikleri inceledikten sonra, belirttiğim özellikleri inceledikten sonra, fiyatlarına da baktıktan sonra, şimdi başka avantajları nedir onlara baktığımda, bakın burada Dell'in garantisinde yerinde bir iş günü sonra yerinde cihaz neredeyse, hangi ildeyse, hangi adresteyse yerinde servis garantisi sunan Dell'de önemli oldu bu özellik. Şöyle ince bir kutuda geliyor. Bayağı bir ince. Kutuyu açalım bakalım. Bilgisayarın dışında kutudan şöyle ekranda görüyorsunuz. 65 watt, 19.5 volt ve 3.34 amper akım çeken bilgisayarımıza destek verecek olan güç adaptörü çıkıyor. Bilgisayarımız bu. Niye bu bilgisayarı seçtiğimi size anlatmaya çalışacağım. Dell Vostro modeli bu. Sıcak hava çıkışları burada. Pilin çıkmadığını burada görüyoruz. Altında gösterebileceğim başka bir şey yok. Yan tarafına bakalım. Type-C girişi, HDMI çıkışı, kablolu internet, 2 adet USB çift 0 ve kulaklık mikrofon çıkışı arkadaşlar. Bu arada Type-C çıkış gayet başarılı, güzel, yeni bilgisayarlarda olması gereken bir şey var. Hafıza kart giriş noktası, USB 2.0 bir adet giriş ve bilgisayarımızı çalınmalara karşı kilitlemeye yarayan burada giriş noktası bulunuyor. Açalım bakalım. Ön yüzde bulunan etikette bilgisayarımızın tam ismi Dell Vostro 3000. Buradaki 15.6 ekranını kastediyor. 3000'de modeli. Zaten sol tarafta görüyorsunuz. Full HD ekranımız var. 15.6 inç HD çok kaliteli bir webcam'imiz var. HDMI çıkışı var. SD kart okuyucu var. Dell Mobile Connect özelliğimiz var. Bu çok iyi bir şey. Telefonlara, tabletlere, TV'ye ekran yansıtmayı sağlıyor. Narrow Borders, yani çok geniş Touchpad ve klavyemiz var. Intel Core i5 ve Nvidia. Ekran kartı arkadaşlar nvidia mx330 var. Ondan bahsedeceğim biraz. Ekranımız anti-glare, yani parlama yapmayan mat gri koyu renkli Full HD çözünürlük destekleyen bir ekran var. Kalitesinin şu anda iyi olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Bilgisayarımız açıldı. Oldukça da kısa sürdü. Şimdi arkadaşlar bu bilgisayarı almadaki sebeplerimizi sıralayacaktım. 1. Ekran kartı Nvidia harici bir ekran kartı var. 2. Kasası kaliteli ve güzel. Malzeme kalitesi, işçilik güzel. Parlama el izi bırakmayan bir yüzeye sahip. 250 GB SSD desteğimiz var. 8 GB RAM var. Nvidia mx330 ekran kartımız var. Yani sizin evinizde, ofisinizde neredeyse bilgisayar, bunun teknik destek ve garanti desteği var. Bu özelliklerine göre de fiyatı gayet uygun arkadaşlar. 7999 yani 8000 lira bandında bu özelliklere sahip bilgisayar neredeyse yok diyebiliriz. Dell firması kaliteli, iyi bir firma. Nereden anlıyoruz bunu? Özellikle Amerika'da ofislerde ve kurumsal firmalarda daha çok tercih edilen ürünler sunuyor, kullanılıyor arkadaşlar. Bu da yerinde servis özelliği de benim için en büyük artılardan bir tanesi. İçerisinde işletim sistemi de kurulu hazır gelmesi büyük bir özellik. Seçtiğimiz diğer seçenekler içerisinde içinde işletim sistemi olmayan, yani FreeDOS diye satılan bilgisayarlar da vardı. Onlara işletim sistemini siz kurmak zorundasınız. Bununla ilgili de destek verebilirim arkadaşlar. Mesaj atabilirsiniz. Orijinal Windows nereden satın alabilirsiniz en uygun fiyata? Onunla ilgili de yardımcı olma babında destek verebilirim. Tabii ki ben satmıyorum. Nereden alabileceğinizi link şeklinde ekleyebiliriz. Tercih eden, isteyen olursa. Şimdi bizim bilgisayarımızda orijinal Windows zaten hazır kurulu olarak geliyor. Şöyle bakalım.
Bilgisayara tıklayalım. C ve D'miz var mı? Hayır. Orijinalde bu şekilde sadece C geliyor. Buraya D'yi biz oluşturacağız. Nasıl oluşturacağımızı göstereceğim. Ona geçmeden önce bilgisayarıma sağ tık özellikler yaparak diğer detaylara bakalım. Intel i5 11. jenerasyon bilgisayar daha alalı birkaç gün olmuştu. i5 olduğunu söylemiştim. 2.4 GHz hızında Turbo Boost ile bu 4 GHz'in üzerine çıkarılabilir. Normal kullanıcılara, amatör kullanıcılar için tavsiye etmesek de isterseniz böyle bir hız yükseltmesi yapabiliyorsunuz. 8 GB RAM'imiz var. Ekran kartından bahsetmiştim ve 250 GB SSD olduğunu da söylemiştim. Harici şimdi eleştiriler içerisinde şunları söyleyebiliriz. Diğer bilgisayarlarda da olmayan disk okuyucu yok. CD okuyucu, DVD okuyucu yok. Harici bir hard disk kapasitesi yok. Yani gönül isterdi ki bu paraya pek zor oluyor ama 1 TB büyüklüğünde bir hard disk desteğimiz de olsaydı. Yine de bu özelliklerle birlikte arkadaşlar, şu an bilgisayarımızdaki olan özelliklerle birlikte istediğimiz her şeyi neredeyse yapabiliriz. Oyun oynayabiliriz, video renderları işleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu bilgisayar RTX ekran kartı olmamasına rağmen 1650-1660'dan başlayan yukarıya doğru devam eden oyun bilgisayarlarında olan ekran kartı olmamasına rağmen içerisindeki harici ekran kartıyla istediğimiz videoları işleyebiliriz. Buna 4K videolarda dahil. Orta seviyede neredeyse her oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Çünkü iyi bir ekran kartımız var. 8 GB RAM de yeterli. 250 GB SSD desteği de bunları yapabilmemiz için yeterli seviyede. Şimdi monitöre bakalım sol taraftan. Ekran parlaklığının düşüklüğünden anlaşıldığı gibi burada varsayılan olarak ekran parlaklığı düşük seviyedeymiş. Hatta gece gündüz otomatik seçeneğini seçersek buradan kendisi de değiştirebilecek. Gündüzleyin ekrana çok ışık geldiğinde bize yardımcı olması açısından ekran ışığının parlaklığını kendi açacak. Geceleyin de gözümüzü yormaması için ekran kontrastını kendi kısacaktır arkadaşlar.
%25 seviyesindeymiş büyüklük küçüklük oranı. 1920-1080 yani Full HD ekran çözünürlüğümüz var yatay modda. Sese gelelim. Realtek sürücüsüne bağlı ses kartımız var. Gayet güzel. Mikrofon da sesimi burada algıladığı görülüyor. Bildirim eylemler var. Odaklanma yardımı, güç, uyku, pil. Pilimiz %93'müş. Gayet güzel. Ne kadar gideceğine videonun altındaki yorumlar kısmında yazarım arkadaşlar. Bilgisayarı daha yeni açtık. Depolama onu biliyoruz zaten. 250 GB SSD'miz var. Tablet modu çoklu görevli. Bilgisayarda göster. Kablosuz ekran yansıtma ile ilgili destek, paylaşılan deneyimler. Arkadaşlar bilgisayarımızda cep telefonlarında olan MirrorLink yani All Share dediğimiz ekran yansıtma özelliği var. Telefonumdan ekranı yansıtabilirim. Bilgisayardaki bir görüntüyü televizyona ya da telefona yansıtabilirim. Bununla ilgili destek cihazımızda mevcut. Şimdi arkadaşlar basit ayarları zaten göstermiştim. C ve D şeklinde ayrım yoktu ilk aldığımızda bilgisayarda. D de oluşturmamız gerekiyor. Özel silinmesini istemediğimiz fotoğraflarımızın, videolarımızın silinmemesi için. Bunu yapabilmek için ekrandaki bilgisayarım sekmesine sağ tıklayıp yönet diyorsunuz arkadaşlar 3. sırada. Yönete geldikten sonra disk yönetimi diyeceksiniz sol taraftan. Burada görüyorsunuz. Sağ tıklıyorum. Birimi küçült diyorum. Sorgulanıyor. Lütfen bekleyin dedi. C'yi küçültünce elime bir de D geçmiş olacak arkadaşlar. Burada yapmamız gereken bu olacaktı. Şimdi küçültülen bölüm ne kadar olsun diyor. 149.000 megabayt yani 150 GB boyutunda gayet başarılı. Evet, hiç dokunmuyorum.
Evet arkadaşlar. Bakın siyah alan var burada. Yeni geldi. 145 GB ayrılmamış alan olarak görünüyor. C'miz 71 GB olarak görünüyor. Sağ tıklıyorum. Buradaki şunlara baktığınızda bunlar kurtarma alanları arkadaşlar. Zaten üzerinde yazıyor. Sistem bunları kendisi ayırıyor. Bunlara dokunmayın. Bunları silmeyin. Bilgisayarınız çöktüğünüzde işletim sistemini tekrar kurtarmak, geri döndürmek için o alanlara ihtiyaç duyacağı için kendisi oluşturuyor. Bu ayrılmamış alana sağ tıklıyorsunuz. Yeni basit birim diyorsunuz arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Burada megabyte büyüklüğünü değiştirebilirsiniz ama dokunmayın. D dedi zaten kendisi. İstediğiniz ismi verebilirsiniz. Hiçbir şeye dokunmadan ileri ileri diyoruz. Yeni birim D. Mesaj da geldi. Oluşturuldu şeklinde. Bilgisayarıma tıklıyorum. Bilgisayarıma tıkladığımda şimdi 145 GB D'm var. İçi bomboş tabii ki. Bu şekilde de C'm var. Arkadaşlar şimdi ben daha sonra karar değiştirdim. 125 125 tam ortadan ikiye bölmek istedim. Şimdi onu gerçekleştirdim. Eğer siz de bu çok sorulan sorular içerisinde geliyor. Daha önceden C işte 80 GB ya da 100 GB bölmüş olabilirsiniz. Daha önce böyle bir bilgisayara rastlamış da olabilirsiniz. Kendi bilgisayarınız da olabilir, eşinizin, dostunuzun da olabilir. Eğer C'yi genişletmek, C'yi büyütmek ya da D'yi küçültmek istiyorsanız yapmanız gereken şu. Normalde az önce göstermiştim. Sağ tıklayıp birimi küçült diyorduk. Şöyle yapacaksınız arkadaşlar. 150 GB, hatta yapalım bunu şimdi. 120 olarak görünüyor. Hatta 118 C'miz. Bunu büyütmek istiyoruz. 150'ye çıkarmak istiyoruz. Ne kadar ihtiyacımız var? Yaklaşık <clears throat> 30 GB'a yakın bir alana ihtiyacımız var. Burada D'miz burada. Daha yeni oluşturmuştuk zaten. Üzerine sağ tıklıyorsunuz. Birimi küçült diyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar küçülteyim diyor. Şuradakini silelim. 30 GB küçültsün. Çünkü şöyle 30.000 yapacağız. Tamam. 30.000 seçtim. Birimi küçült diyorum. Ayrılmamış yeni bir birim oluşturdu arkadaşlar. Şimdi C'ye geliyorum. Sağ tıklıyorum.
Normalde buradan birimi genişlet diyecektik. <clears throat> Bilgisayarı kapatıp açmamız gerekiyor. Şimdi görünmüyor. Bakın bu parlama yapmayan dış yüzeydeki tırtıklı çizgili yüzey klavyenin tabanında da bu şekilde devam ediyor. Bu kaliteli ve premium hissiyatı uyandırıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bir alışveriş deneyiminden bahsettik. Her işte kullanabileceğimiz standart özelliklerde ve uygun fiyata laptop almak istediğimizde hangi seçenekler var? Fiyatları ne kadar? 8.000 liraya Dell firmasının bize sunmuş olduğu ortalamanın üzerindeki özellikleriyle uygun fiyatlı fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bu laptopu incelemiş olduk basitçe. Burada önemli olan teknik özelliklerden daha çok alışveriş deneyimi. Nasıl karar verdik satın alırken, hangi kriterlere baktık, odaklandık, nereden nasıl aldık? Vatan Bilgisayar'dan satın aldık bunu arkadaşlar. Yerinde servis hizmeti olması da bizim için büyük avantaj oldu. İçerisinde işletim sistemi var. Bizim format atmamıza, yüklememize gerek yok. Bir sürü avantajlarından bahsettikten sonra Dell'i niye seçtiğimizden bahsetmiş olduk. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar gündüz videoyu çektiğimde Vatan mağazasından 7.990 TL'ye satın aldığımızı söylemiştim videoda. Bilgisayarı şimdi videoyu edit yapmak istediğim zaman baktığımda, yani aynı günün akşam baktığımda fiyatın yine Vatan mağazasına 10.628 TL olduğunu görüyoruz. Ya bu artık klasikleşmiş bir durum oldu. Son birkaç videomda yine aynı şekilde oldu. Satın aldığımızdaki ürünün fiyatı farklı. Biz satın alalı 2 gün oldu. 2 gün sonra fiyat farklı olabiliyor. Bilgisayarın girişlerinden teknik olarak tam bahsetmemiştim ama burada ekranda görüyorsunuz. Bilgisayarı ben kesinlikle beğendim. Yani çok profesyonel oyun oynamayacaksınız. Diğer tüm her şeyi normal seviyedeki tüm büyük oyunları normal seviyede dahil ve tüm işlerinizi rahatça bu bilgisayarla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugün pilini test ettim. 6 saat kullandım. %49'a düştü pil gösterge seviyesi. 2,5 saat mi? 2 saat 40 dakika daha kullanabileceğimi söylüyordu altta pilin üzerine tıkladığımda. Bu da çok hoşuma gitti. Çok başarılı pil performansı gayet güzel.
İşlemci hızı çok hoşuma gitti. 2.4 GHz'de biliyorsunuz ama kullanırken test ettiğim birkaç şeyi üst üste, o da çok güzel, hızlı, atak, takılma donma kesinlikle yoktu. Yani bu bilgisayarda artılar var. Eksi olarak ne var ya da ne eklenebilir? Eksi demeyelim ona da. Mesela 8 GB RAM ileride 16 GB'ı arttırabiliriz diye düşünüyorum. Söküp baktığımızda mutlaka slotta bir boşluk vardır. 8 8 16 yaparsak mükemmel olur. Başka da bir şeye ihtiyacı olacağını zannetmiyorum. Arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.